Merhaba arkadaşlar. Ben bugün size video hazırladım. Bu Wi-Fi'nize girenleri görmek için Fing diye uygulamayı aldım. Play Store'dan Fing diye yazıp Fing Network'i alabilirsiniz arkadaşlar. Ücretsizdir. Gayet güzel uygulama arkadaşlar. Bakın. Giriyorsunuz içine. Bir defa yenileye basın. Sonra hepsini gösterecektir arkadaşlar. Gösterdi. Bakın, Galaxy C2 benim telefonum. Bunun içinden her şeyi gösterecektir. IP adresi, MAC adresi, işletim sistemi hepsini gösterecektir arkadaşlar. Bu iyi bir programdır. Bunu alın arkadaşlar. Kanalıma abone olun ve indiki videolarıma bekleyin arkadaşlar. Like dağıtın.